Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lilyum çiçeklerinin bakımını, soğanlarını ve soğandan çoğaltmak isteyen arkadaşlar varsa soğanın nasıl çoğaltılması gerektiğini, bir yıl önceden lilyum aldınız. Şu an artık kışa doğru gidiyoruz. Yazın sonundayız. Lilyumunuz yeşil ise ne yapmanız gerekiyor? Yeşil değil, soğanı varsa elinizde ekim zamanımı anlatıyor olacağım. Umarım faydalı bir video olur sizlere. Benim lilyumlarım halen yeşil. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde bir yapraklarında solma ya da bir kuruma yok. Solmaya kuruma olmaması çiçeğin faydasıdır. Bu bir avantajdır arkadaşlar. Kökte soğanlarının geliştiğini, büyüdüğünü gösterir. Şimdi sizlere göstereceğim. Sizin elinizde bu şekilde bir lilyum varsa benim yaptığımı yapmayın. Söküp köklerini ya da toprağını eşeleyip dağıtmayın. Benimki dağıldı. Hiç problem değil. Dağılmışken sizlere nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Tekrar aynı şekilde toprağa yerleştiririz. Bakın, eski anaç soğanı içerisinde duruyor ama yeniden yanlarda yavrular vermiş. Aslında bu soğan değil, bir nevi sarımsak gibi bir görüntüsü var soğanlarının. Ayırıp çoğaltım yapmıştım. Onlardan da sizlere göstereceğim. Geçen yılki olan lilyumum bu arkadaşlar benim. Hiçbir şekilde kesim yapmadım. Halen yemyeşil duruyor. Bu aşamadan sonra kesebilirsiniz. Ben henüz daha kesmeyi düşünmüyorum. Daha gözlemleyeceğim sonucu. Bu gösterdiğim yerden, yani soğanın çıkım yerinden 4-5 parmak yukarıdan kesebilirsiniz. Ama halen gelişmekte olduğu için, yapraklar gayet canlı yeşil olduğu için ben kesmiyorum. Eğer sizin yapraklarınız kurudu, döküldüyse anlattığım gibi 4-5 parmak yukarıdan kesebilirsiniz. Yani 5 santim yukarıdan kesebilirsiniz. O zaten kuruyacaktır ama soğan yine toprak içerisinde gelişmekte olacaktır. Oldu ki soğanınız elinizde var, toprağa ekmek istiyorsunuz. O zaman da soğanlarınızı şimdi tam ekim zamanı artık lilyumlar için ekim zamanı, sümbüller için birazcık daha beklemelisiniz arkadaşlar havanın soğumasını. Ben de birden çok saksı var, turuncusu var, beyaz açanı var. Bayağı bir var arkadaşlar. Saksı olarak ben iki tanesini sizlere gösteriyorum. Toprak içerisinde dikkatli baktığınızda böyle üstten kontrol edebilirsiniz. Yeni böyle lilyumların çoğaldığını göreceksiniz. Hiç topraktan sökmeden toprak içerisinde sene geçtikçe kendiliğinden çoğalacaktır. Orada kökler ve yumrular oluşturacaktır. Çoğaltımı bir nevi bu şekilde de olabilir. Hiç sökmenize gerek kalmaz. Ama ben deneme yaptım. Gördüğünüz gibi bütün kozaların dış kabuklarını ayırdım. Böyle küçük peynir kutularına ekimler yapmıştım.
Çok fazla ektim ve onlar geçen yıl yeşillendiler. Önce tek bir küçük yumrulardı. Şimdi böyle gördüğünüz gibi söktüm size göstermek için yumrular oluşturdular. Bunlar da minicik oradaki gördüğünüz cansız bir dış kabuktandı. Burada bu yıl yine çiçek açacağını düşünmüyorum. Halen daha soğan geliştirecektir. O nedenle kıymetli bir çiçek. Hemencecik böyle bir yılda çoğalıverip çiçek açmaz. Yine bunlar lilyumun bir kozasından üretmiş olduklarım. Bakın bu bir lilyum soğan oluşturuyor. Sizlere tek tek göstereyim. Balkonda duruyorlar bunlar. Nerede durduğunu soran arkadaşlarımız varsa aklıma geldikçe sizlere anlatayım. Balkonda bakıyorum. Lilyumlar soğuk havayı sever. Soğanlı bitkiler, yumrulu bitkiler özellikle sıklamen gibi, sümbül, lale, nergizler, zambaklar dışarıyı açık alanı severler. İçeride olmazlar. Sizler de elinizden geldiğince dışarıda açık havada ve dondan koruyarak dışarıda bakabilirsiniz. Bunlar yine minicik bir kozadan, hatta bir lilyumun dış kozasından, tekrar tekrar söylüyorum, üretmiş olduklarım. Gayet güzeller. Videosu var kanalımda, onun da bulabilirsiniz. O tek tek olan o lilyumları da böyle bir kabın altını delip buna ekim yapacağım. Bu yıllarını da bunda geçirmelerini istiyorum. Toprağımı doldurdum. Bu sökmediklerimi de söküp hepsini hemen hemen toplu bir saksıya ekim yapacağım arkadaşlar. İlerleyen günlerde de yine son durumlarını merak ediyorsanız eğer kış içerisinde ne kadar geliştiğini, yaprakların ne durumda olduğunu sizlere paylaşacağım. Takipte kalırsanız kaçırmamış olursunuz. Umarım videomu beğeniyorsunuzdur. Beğendiyseniz bir de beğeninizi istiyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel. Böyle bir şeyler yapmak, yapraktan minicik bir dış kabuğundan dahi böyle lilyum soğan üretmek gayet güzel bir şey. Sizler de deneyebilirsiniz. Eğer lilyumunuz varsa elinizde, şu an hazır elinizde varsa dıştan 2-3 tane bile alsanız yeterli. Onu çok almamanız gerekiyor. Çiçek açmasını istiyorsanız çok fazla kozayı eşelemeden dıştan birkaç tane almanız yeterli. Çok küçültürseniz beslenemeyecek ve ilk yılda hemen size çiçek vermeyecektir. Anaç koza. Toprağımı yerleştirdim. Yumuşak bir toprak. Çiçeği sıkmayacak. Benim meşhur toprağımı artık herkes biliyordur. Torflu güzel bir toprak. Bahçe toprağında da yetişebilir lilyum. Güzel de olur hatta. Sıkmadıktan sonra çiçeğin soğanını toprak içerisinde yetiştirebilirsiniz.
Gayet güzel soğanların gelişimi. 2 yılda hemen hemen çiçek açma durumuna kadar gelişir. Benimkiler şu an 1 yılını doldurdular. Geçen yıl bu aylarda kozadan ayrım yapmıştım. Yani ikinci yılımıza giriyoruz. Bu kış çiçek vermez ise önümüzdeki kış mutlaka çiçeğini göreceğizdir. Bunlar beyaz lilyumlar soğanları. Bir de turuncu rengi olanlardan var. Onları daha çoğaltım yapmadım. Gayet güzel oldu. Böyle küçük küçük kaplardan saksıya aldık. Bir tanesine bu turuncuyu ekeceğim. Sarelle kutusunu da boyamış, süslendirmiştim. Birini de o diğer kalan küçük parçalarda onlara ekim yaptım. Gayet güzel oldular. Çoğaltımı da bu şekilde lilyum hakkında bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eren'imin de eli gelmeden olmuyor. Çiçekler yetişmiyor. İşte size de Eren'in toprak ekliyormuş çiçeklere. Baksın bakalım benim Eren'im de çiçeklere. Sağlıklı günler diliyoruz Eren'le biz sizlere. Mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevdiklerinize de videomu paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.